Arkadaşlar bugün bayağı iyi bir oyun buldum. Kesin bu oyunu Türkler yapmıştır. Hatta bir tane video vardı. Bunun editi vardı. Evet. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Oyunumuz adı Sürüklenen Arabalar. Türk ama İngilizcesini bilmiyorum. Bakın oyun o kadar komik ki. Ve bayağı bir iyi. Bakın. İlk önce kendiniz oyuna girince bir araba seçiyorsunuz. Benim arabam var zaten. Heh, bakın. Bindik ya. Bakın ne yapabiliyoruz. Tıt tıt. Uy, drift atabiliyoruz böyle. Bu oyunu kesin Türkler yaptı. Ama en güzeli adamları çarpınca oluyor. Allah! Uy! Adam yerin içine girdi. Çok güzel bir oyun. <laughs> Abi çok iyi ya. Daha yeni buldum oyunu. Bular bulmaz videosunu çekiyorum. Abi mükemmel. Ne oluyor? Nere? Nasıl çarpıyor merkeze? Küçükken alışveriş mağazalarında her zaman yaptığımız şey. Yeni bir sepet satın alabiliyorum. Karton sepet. Arabalar ortaya çıkar. Evet, yeni sepetim. Kutu. Bunun kontrolü biraz daha düzgün. Ne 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 ne. Yani çok iyi böyle. Hele bunu Türkler yaptıysa şurada yer, lan oğlum, kontrolleri aşırı zor ama. Çok fazla drift atıyorlar. Ez şunu. Ciu. Yeni arabam da bu artık. Yeni bir araba daha aldım. İşte bu. Bebek arabası. Hadi. Bastır bastır bastır. Hop şuradan döndü. Aa. Koca doytan iş. Allah Allah, yıktık her yeri, yıktık. Çocuklar bastı burayı, kaç.
Dı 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 dı. Seni uçuracağım. Uçacaksın. Sen uçacaksın. Allah. Uçsana ya. Uç. Heh, uç. Sizce oyun nasıl?
Karşımıza bir kalp grafiği geliyor. Evet, matematiksel olarak yazdığımız bu fonksiyonu falan böyle bir grafik olarak karşımızda sunuyor arkadaşlar.
Evet.
Romantik olasınız gelmiştir ya işte. O zaman tam böyle soft diye bunu arama kısmına yapıştırabileceğiniz bir şey. Burada bir stres çarkı var ve bunu çevirebiliyorum. Mesela hızını ben böyle çevirmek istersem bunu arkadaş böyle dönecek.
Hadi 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 şuradan tut.
Mesela ben biraz daha hızlı çevirmek istiyorsam biraz daha hızlı gidecek. Ben biraz daha hızlı çevirmek istiyorsam ben abanmak istiyorum.
Yarış pisti. Yarış pisti de varmış oyunda beyler.
Böyle dönüyor arkadaşlar.
Aha.
Böyle bir stres atmalık olabilir.
Oy.
Nadir olmalı, garip bir şey.
Yarış pisti.
Çok saatiniz yoksa stres çarkını
De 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 de.
burada numara diye bir şey var. Mesela burada arkadaşlarınızla takılıyorsunuz.
Çok yavaş ama.
Hepiniz kendinize bir numara seçtiniz. Ben mesela bir numarayı. Bunu çeviriyorsunuz. Çıkan kişi oyunda ebe oluyor mesela. Çevirdik. Ne gelecek? Bekliyoruz. Ben böyle bir şansa sahip. Bu seferki Google gizeminde kulaklık takmam gerekiyor. Çünkü sesler merak ediyorum.
Drift drift dot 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 dot.
Seslerini dinleyebiliyoruz. Mesela güvercin sesi. Tamam, normal.
Benim ne kadar para var?
Köpek balığı. Yok, bu sadece köpek balığı sesi yok zaten.
Şuna bak.
Yarasa.
Bunu al.
Mesela ne bileyim, küçük bir çocuk lazım. Hayvanların seslerini buradan dinletip öğretebilirsiniz.
Aa.
Hiç dans ederken
Formula 1. Formula 1.
hayvan sesleri
Oy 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 oy. Hıza bak hıza.
bir gizem var. Bir dakikalık nefes alma egzersizi diye bir gizem var arkadaşlar.
Çocuğu ezeceğim.
Buna basıyorum.
Çocuk.
Bak.
Çocuk.
Nefesinizi hissediyor.
Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Yeni az önce.
Dı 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 dı. Çok güzel değil mi?
Bir de faydalı var. Google'ın böyle faydalı kısımları da var. Sadece böyle arama yapmak için kullanmayın. Google size böyle bir sürü stres çarkı yapmış, çekiliş şeyi yapmış. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Google'ın böyle bir hafıza oyunu varmış. Mesela üstüne tıklıyor ya burada. Üstüne kaç kere tıkladı bunu
Hadi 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 hadi.
Bir tane buna tıklayacağız, değil mi?
Oy.
Böyle yapacağız.
Kanka ben niye buradan uğraşıyorum ki?
Atıyorum arkadaşlar. Bu böyle böyle dönüyor.
Kestirme var burada.
Bir kere buna tıkladı. Şimdi yine aynısını yapacağım.
Ağaç. Ağaca çarptım.
Ben konuşacağım diye yanlış 5 puan yaptım. Burada da Google'ın piyanosu var arkadaşlar.
Ya tam Google'cım. Ben öyle çalmayacağım. Ben böyle çalacağım.
Ah.
Sağa sola gideceğim.
Ah, o.
Geliyor arkadaşlar.
Ne yaptı?
Ben böyle çalacağım. Ben piyanoyu böyle çalacağım. Bak böyle bak bak bak.
Bir dakika, ben az önce bir şey mi buldum?
Böyle oluştu. Bak bak yukarıya.
Araba merdivenden çıkabiliyor mu?
Ya Google ne yapıyor? Bir değişik diyor. Şu an bozdum piyano. Tamam böyle bir şey. Şovunu da yaptı son anda. Google'ın Santa Tracker diye böyle bir tane oyunu varmış arkadaşlar. Böyle Noel Baba konsepti. Sonraki yılbaşına 283 gün kalmış. Burada Noel Baba hediye üretiyor. Bak şaşırdılar yine. Noel Baba'yı uyandırmaya çalışıyorlar buradan. Noel Baba'yı götürüyorlar.
Tırmanmıyor.
Noel Baba yıkandı şu anda.
Tırmanmıyor ya.
Noel Baba'yı giydirdik. Aşağı koyduk. Noel Baba havada taklalar atıyor.
Hop. Hop.
Ya adamı salın ya.
Hop.
Hemen adamı niye rahatsız ediyorsunuz siz ya? Adam yapmak istemiyor.
Ben markete geri gideceğim.
Yapmak istemiyor bu işi. Niye zorluyoruz adamı?
Hem de driftle.
Burada da hazırlıyor. Bak bak geyiklere bak.
Hop.
Noel Baba selamünaleyküm dedi. Onu yine temizlediler. Bu bir oyun gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Ben mi dağıtacağım anlamadım. Bak gidiyor uçtu. Kızağına da bindi. Noel Baba niye geyik yenmiştir mesela? Evet, Noel Baba ben bir tane uçan araba çaldım. Nasıl yaptıysa artık bunu. Burada da küçük bir şey var. Uçağa basmaya çalışıyor. Ona yardım ettik. Evet, en iyi arkadaş olduk. Burada Noel Baba tıraşı mı yapacağım ben?
Ve paramız yanda yazıyormuş.
Noel Baba ben gözüne sürüyor muyum bak çocuklara? Noel Baba'nın gözüne gözüne sıkıyorum. Ha. Saçlarını şöyle bir kurutayım mı? Oo güzel lan oyunun kalitesi.
Yeni bir sepet alabilirim.
Koyalım onu. Galiba azıcık şurayı şöyle boyayalım.
Değil.
Dur kötü oldu dur. Şöyle masmavi bir saç yapalım Noel Baba'ya.
Şimdi size bir soru.
Biraz daha aydınlanalım.
Büyüğü mü alayım, küçüğü mü?
Şimdi saç istiyorum. Saçlarını ne renk yapalım biliyor musun senin? Mor. Saçları beğenmedim.
Küçüğü aldım.
Neyse saçı da mor yaptım. Vallahi Noel Baba ne hale geldi ya. Noel Baba'nın çenesine bunlardan takıyorum.
Şu. Bu.
Şuraya şöyle bir şey. Kafaya da şöyle bir şey takabildim evet.
Ve bu birazcık kalkık.
Lan Noel Baba vaz mısın sen ya?
Niye bu kalkık?
Git artık.
Oy, ay, ay.
Yaptım arkadaşlar, şimdi kesiyorum. Bak bak süslenme.
Kontrollere alışmam lazım.
Tıraş ol. Boş ver, ne yapacağız sakalını?
Bu ne, ben her yere çarparak gidiyorum.
Saçını Noel Baba'nın gerçek bir şey aslında.
Ama oyun çok güzel. Aşağıda hızımız da yazıyor.
Tipe bak. Noel Baba gerçek yüzün ortaya çıktı. Öyle şekil şekil dolanıyordun öyle sakallarla. Ha ne oldu ha? Saçları da keseceğim. Tamam. Noel Baba ifşa arkadaşlar. Noel Baba'nın ifşasını da buradan sizlere gösterdim.
Hadi bas bas.
Oh şöyle güzel şöyle yapayım sana.
3, 2, 1. Ez şunu.
Çok güzel oldu.
Ez şunu.
Noel Baba ne oluyor lan?
Hayır, seni ezemedim.
PUBG gibi aşağı iniyor.
Arkadaşını ezdim. Şimdi sıra sende.
PUBG gibi. Şurada yok edip yok ediyorum.
İh.
Oha. Şunu yok et, şunu yok et. Bak çok tehlikeli. Yok et şunu. Yok et. Bak hediyeye gidiyor. Yok et. Yok et, vuramadım.
Hadi hadi hadi. Şunu da ezelim.
O hediyeyi ben alacağım. Git, git oradan. O hediye benim. Ve şimdi böyle bir şey.
<laughs>
Oğlum Google oyunun başı arkadaşlar Noel Baba.
Marketteyken sepet arabası yoldan kontrolden çıkınca olanlar.
Noel Baba burada kıyafetini yapıyor. Şekilini yapıyor.
Anne yardım et.
Ne yapıyor?
Uy. Dur şuradan. Hop.
Buradan bir şeyler okuyor bize.
Süperiz diyecektim, değil işte.
Saatimiz ilerliyor ve 12 oluyor herhalde.
Tıt tıt tıt.
Uçakların arasından Noel Baba'nın yanına ulaştık.
Şu arabayı çaldırdık şimdi. Artık gel dedi, yılbaşı olacak dedik. Saate baktı. Lan geç kalıyorum dedi Noel Baba. Telefonu bile almadı, yardırdı. Geyik diyor. Nerede bizim bu eleman diyor.
Hadi yes babies. Uhu. Arkadaşlar oyunu gerçekten bayağı bir güzel. Ben bayağı bir sevdim bu oyunu. Tekrar videosunu çekmemi isterseniz çekebilirim. Tabi YouTube yorumlarımı kapatmazsa. Hadi sürmeye devam o zaman. Oh, hiç de çocuk yok vallahi, beni ezemezler. Sen öyle san. Hehe. Hehe. Bu. Aa, bize kaytarıyorlar. İşte kaytarıyorlar. Dit dit. Hadi. Buradan aşağı inmek istiyorum. Abi direksiyon bile hareket ediyor. Hani o grafiği bile yapmışlar. Bak şimdi. Baksana direksiyon da dönüyor. Ha. Artık bu şu büyüğü de aldım. Go.
Evet, tamamdır. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oyundayım ve yeni gelen Sünger Bob güncellemesindeki değişiklikler aşırı gereksiz. <laughs> Gerçekten aşırı gereksiz çünkü buradaki şeyler sizi aşırı güçlü yapıyor arkadaşlar. Bakın şimdi güç yemeği geldi. Sizlerle bunu hemen açalım. Hemen açıldı ama ya niye direkt açıldı? Ben yavaş yavaş basıyorum basıyorum diye heyecan verecektim. Direkt açıldı ya, bütün heyecan gitti. Neyse. Arkadaşlar ananas çıktı. Her şeyin farklı farklı özellikleri var. Neyse. Bu ananas ne işe yarıyor? Arkadaşlar atıcı oynuyorsunuz mesela süt ya da işte ne bileyim bu kral oynuyorsunuz, Dynamike oynuyorsunuz. Attığınız yere, bomba attığınız yere bir de meteor düşüyor. Çok gereksiz güçlendiriyor sizi ve rakip hiçbir şekilde sizi yenemiyor. O yüzden güç yemeği aşırı gereksiz önemli. Ha, bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta eğer bir kulüpte değilseniz bizim kulübümüze gelebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Sizlerle birlikte buradaki kavanozu ağzına kadar doldurmaya çalışacağız. Bence yapabiliriz.
Kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kupanız 20 bine yakınsa veya biraz daha üstüyse 17 bin 18 bin de olur. Sıkıntı değil. Kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kulübün etiketi de şu an ekranda gözüküyor arkadaşlar. Bu kulübe davet atabilirsiniz. Biz zaten sizin özelliklerinizi kontrol ederiz ve daha sonra ardından sizleri kulübe alırız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aynen öyle. Ama unutmayın, bu kulübe girebilmek istiyorsanız arkadaşlar şu anda bir kulüpte olmamanız lazım. Yani neyse.
Aa, ben videoyu unuttum. Televizyona bakıyorum.
Bir bakalım arkadaşlar.
Beyler, video bu kadar olsun.
Arkadaşlar, burada neler var bir bakalım.
Hadi bay bay.
Yani Crow kostümü geldi.
Dararararararam.
Deneyebiliriz. Ve